Merhabalar sevgili gençler. Kazanım kavrama testlerini çözmeye devam ediyoruz. Konumuz atom altı parçacıklar. Kazanım testi No on üç. on ikinci sınıf konusu. Haydi başlayalım. Birinci soru diyor ki doğadaki temel kuvvetlerden yeğin yani güçlü nükleer kuvvet için soruyor soruyor. Nerede? Ya biliyorsunuz güçlü nükleer kuvvet çekirdeğin içinde. Kim var çekirdeğin içinde? Proton var. Başka ne var? Nötron var. O zaman proton proton, proton nötron ve nötron nötron arasında gerçekleşir güçlü nükleer kuvvet. Çekirdekte meydana gelir. Baryon ve mezonlar arasında ortaya çıkar. Baryon ve mezon. Güçlü nükleer kuvvet hadronlardan sorumlu olduğu için doğru. Zayıf nükleer kuvvet de leptonlardan sorumlu. Doğadaki en zayıf kuvvettir. Ya adı güçlü nükleer kuvvet. Doğadaki en güçlü kuvvettir. O yüzden bu cümle yanlış. Kim doğru? bir ve iki doğru olacak. İki nolu soruya geldik. Aşağıdaki temel parçacıklardan hangisi baryon sınıfında yer almaz? Baryonlar nelerdi? Proton, nötron, lambda, sigma, ksi, omega. Bir de bunların antileri var. Proton, nötron, lambda, ksi, omega, proton, nötron, lambda, sigma, ksi ve omega. Altı çeşit. Bunların dışındakiler baryon değil. Hangisi baryon değil? Bakıyorum proton, nötron, lambda, omega, elektron, elektron bir, lepton. Leptonları hatırlayalım. Nelerdi leptonlar? Elektron, müyon, tau, bir de bunların nötrinoları. Unutmayalım. Aşağıdaki temel parçacıklardan hangisi mezon? Mezon. Şimdi baryonları az evvel yazdık. Proton, nötron, lambda, sigma, ksi, omega. Leptonlar bir sürü lepton var ama piyon, kaon, bir de eta'yı bilsek yetecek. Piyon, kaon, eta. Neyi vermiş? Piyonu. Elektron, lepton, proton, baryon, nötron, baryon, müyon, lepton. Unutmayalım. Elektromanyetik kuvvete aracılık eden. Elektromanyetik kuvvete kim aracılık eder? Elektrik yüklerine kim aracılık eder? Hadi bakalım. Foton. Şimdi bunu sakın unutmayalım. Elektronla elektrona kim aracılık eder? Foton. Sakın unutmayalım. Aracılık eden etkileşim parçacığı foton. Elektrik yüklerine aracılık eder. Güzel.
beş nolu soruya geldik. Temel parçacıkların yapısında başka parçacıklar bulunmaz. Temel parçacık. Hangisi temel parçacıktır? Müon. Çünkü leptonlar temel parçacıklar. Daha alt birimleri yok. Kimdi? Elektron, müon ve tau. Bir de bunların nötrinoları. Elektron nötrinosu, müon nötrinosu ve tau nötrinosu bunlara örnek. Cevap müon olacak. Altı nolu soruya geldik. Ee, aşağıda verilen mezon, foton, elektron gibi parçacıklardan hangileri etkileşim? Etkileşim ne demek? Aracılık edecek. Kim aracılık eder? Bakalım. Mezon, foton, elektron hangileri etkileşim parçacığı? Foton. Fotonu işaretleyeceğiz burada. Şimdi etkileşim parçacıkları güçlü nükleer kuvvete kim aracılık ediyordu? Gluon. Zayıf nükleer kuvvete kim aracılık ediyordu? Zayıf nükleer kuvvete. Kim aracılık ediyor zayıf nükleer kuvvete? Hı? Bozon. Peki elektromanyetik kuvvete kim aracılık ediyor? Elektromanyetik kuvvete kim aracılık ediyor? Foton. Peki kütle çekim kuvvetine kim aracılık ediyor? Kütle çekim kuvvetine kim aracılık ediyor? Graviton. Graviton. Yer çekim ivmesi var ya küçük ya. O. O zaman hangileri etkileşim parçacığıdır? Bursa'yı işaretliyoruz. Yedinci soruya geldik. Atom altı parçacıkları olan kuarkların birleşiminden proton ve nötron oluşur. Aman unutmayın. iki U bir D olursa proton. Eğer iki D bir U olursa da nötron oluşuyor. Lütfen unutmayalım. Oldu mu? Lütfen unutmayalım. Tek olan harfleri şöyle tersten bakarsanız protonun baş harfi, nötronun baş harfi. iki U bir D protondur. Bu soruyu da çözmüş olduk. Bu kadar bilgi. Evet, bir diğer soruya geldik. sekizinci soru. Aşağıdakilerden hangisi bir baryonun kuark kombinasyonu olamaz? Baryon. Aman unutmayalım. Baryonlar üç kuarktan oluşur. üç kuark. Ama mezonlar bir kuark bir antikuarktan oluşur. Bana baryonu sordu ya. üç, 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 üç. Bu, bu bir mezon. O yüzden de baryon olamaz. dokuz nolu soru. Aşağıdaki verilen kuark dizilimlerinden hangisi nötronu oluşturan kuark dizilimidir? Az evvel de konuştuk. iki U bir D olursa proton. Eğer iki D bir U olursa da nötron. iki D bir U nötron. Bu da bu kadar.
on. onuncu soru. Mezon sınıfına aittir. Mezon deyince ne arıyorduk? Bir kuark olacak. Bir kuark olacak. Bir antikuark olacak. Olmaz. Çünkü bir kuark bir kuark daha. Bu olmaz. Bu olur mu? Bu da olmaz. Bir kuark bir antikuark sadece üç mezon sınıfında yer alabilir. Bir diğer sorumuza geldik. Bir X baryonu bir yukarı iki de aşağı. Bir yukarı iki de aşağı. Bunun yükünü bul diyor. Ya U için iki bölü üç yaz diyor. Bakın artı iki bölü üç. D gördüğün için eksi bir bölü üç yaz. iki tane. iki tane yazdım ben de. Ee, iki sıfır etmez mi? sıfır bölü üçten sıfır. Yük sıfır. Aslında bu bir nötrondu. Direkt cevap verebilirdiniz. Az evvelki T O'yu kullanabilirdiniz. Tek olan harfi ters çevirdim. N harfi. Bu bir nötron. Nötronun yükü zaten sıfır. Oradan da yakalayabilirdiniz. on iki nolu soruya geldi. Bakalım. Yukarıda verilen bozunum denklemi ile ilgili hangileri doğrudur? Bak, baryon sayısı korunumuna uyar. Ne demek baryon sayısı korunması ne demek? Ya şimdi soru soracaksınız. Baryon mu değil mi? Bak baryonlar. Proton, nötron, lambda, sigma, ksi ve omega. Bunlar baryonlar. Başka ne var? Leptonlar. Leptonlar. Elektron, müon, tau, bir de bunların nötrinoları. Hani elektron nötrinosu, müon nötrinosu ve tau nötrinosu. Bunlar da leptonlar. Şimdi bana ne diyor bu? Başlayalım çözmeye. Bu soruda diyor ki baryon sayısı korunumuna uyar. Ya soruyu soracağım. Baryon musun değil misin? Cevap evet gelirse artı bir, hayır gelirse eksi bir. Özür dilerim. Hayır gelirse sıfır, karşıt baryon olursa eksi bir. Tekrar diyorum. Soruyu soracağım. Baryon mu değil mi? Cevap evetse artı bir. Hayırsa sıfır. Karşıt baryonsa da eksi bir diyeceğim. Mesela protonun baryon sayısı nedir? Artı bir. Nötronunki artı bir. Ama karşıt proton olursa cevap eksi bir olacak. Hikaye bu. Hadi bakalım. Proton bir baryon mu? Evet. O zaman artı bir veriyorum. Elektron bir baryon mu? Hayır. Cevap sıfır veriyorum. Nötron bir baryon mu? Evet. bir eşittir bir. O zaman baryon sayısı korunumuna ne yaptı? Uydu. Şimdi soruyu tekrardan alıyorum. Bu sefer diyorum ki sen lepton sayısını soruyor ya. Lepton musun değil misin diye soracağım. Proton bir lepton mu? Cevap hayır. O zaman sıfır.
Elektron bir lepton mu? Cevap evet. O zaman artı bir vereceğim. Nötron bir lepton mu? Cevap hayır. Çünkü o baryondu. bir eşittir sıfır olabilir mi? Hayır. O zaman bu tepkimede lepton sayısı korunmadı. Üçüncü olarak diyor ki yük korunumuna uyar mı? Bu da basit. Protonun yükü artı bir. Elektronun yükü eksi bir. Nötronun yükü yok. Ne oldu? Bakın bakalım tepkimeye. Sol tarafta sıfır, sağ tarafta sıfır var. O zaman doğruladı. Hani bir de doğru oldu, üç de doğru oldu. Cevap da haliyle Denizli oldu. Ya sevgili gençler, şimdi bu konu, bu konu biraz karışık görünebilir. Sakın korkmayın. Ya maddeleri üçe ayırıyoruz aslında. Hani madde de denmez de fotona. Hani fotonlar, hadronlar ve leptonlar olmak üzere üçe ayırdık ya. Foton ışık, kütlesi yok. Hızı ışık hızı. Karşıt maddesi yine kendisi. Tamam mı? Böyle bakın olaya. Ama hadronlar ve leptonlar da artık madde. Şimdi hadronlar iki gruba ayırıyor. Baryonlar ve mezonlar. Bakın buraya yazdım, gördünüz mü? Baryonları komple yazdım. Bütün baryonlar burada yazıyor. Baryonlar. Bir de mezonlar var. Mezonlar da bir kuark bir antikuarktan oluşuyor. Bir de leptonlar var. Tamam mı? Bunlar isimlerini, yani bu sembolleri falan ezberleyeceğiz mi? Ya valla hani ilkin değil ama sonrasında öğrenirsiniz. Çok da zorluğu yok. Birçoğunun üzerinde yükleri yazıyor zaten. Şunlar önemli. Hani baryon mu değil mi? Elektron bir baryon mu değil mi? Cevap verebilmek gerekiyor. Çünkü soruyorlar gördüğünüz gibi. Dikkatli olalım, oldu mu? Bunlara bir çalışırsak iyi olur. Ama dediğim gibi önce bir zemin oturtalım bu konuda. Hani Milli Eğitim'in kitabından bir okuyalım konuyu. Önce bir zemin oturttuktan sonra üzerine konuyu koyması çok kolay. Bilgiler havada kalmasın. Yani ezberleyerek bu konuyu aşarım. Olmaz öyle şey. Anlamaya çalışın. İyi çalışmalar diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Bu konuda da özellikle tembih ediyorum. Arada bir kazanım testlerini çözün. Baktınız unuttunuz, bir okuyun. Bu videoyu bir izleyin mesela arada bir. Kesinlikle soru kaçırmazsınız. Zor bir konu değil. İyi çalışmalar diliyorum sevgili gençler. Hoşça kalın.